Ola bana kalsa hayatta o Amerikalıları bu köye sokmazdım ama.
E hadi sus lo.
Yavaş be namusun kızı, yavaş!
Belki 50 seferdir konuşmuşuz. İnsanlar aramış geliyoruz demiş. Hala daha ne diyorsun lo? Hem bak belki de onlar gelince köyü de fark ederler ha?
Zaten işin o tarafı olmasa.
Koca Amerikalılar ağanın ayağına geliyor diyorlarmış civar köylerde, duydun? Ha?
Duyduk, duyduk. Olacak artık o kadar. Ağayız bugüne bugün.
Ha, ha.
Aa! Aa!
Ah.
Kâr etmez ağa, binse de küplere, kim engel olur aşkın mürüvvetine? Unuttu herkes derdini, sefa geldi, welcome to Tünne. Mr. Brown and Mrs. Brown, go to the Tünne. Aha. Bir yabancı gelmemiş, tınne tınne olalı. Köye aşk, köye umut, medeniyet gelecekti. Unuttu herkes derdini, sefa geldi, welcome to Tünne. Mr. Brown and Mrs. Brown, go to the Tünne.
Navigator's broken. Compass is out of focus. Forgot my cell phone charger. And we're being driven by a very weird priest in some godforsaken land in a very, very strange hearse.
Where can I get a Diet Coke?
Hana, Diet cola ve telefon şarj almak gerek?
Valla kola nizanim. Ayran yapmışlardır. Varınca içersiniz. Telefon falan için kaçakçılar çarşısına götürürüm sonra babanı.
Okay. So no Coke, and for the charger, he'll take you to the smuggler's market.
Smugglers market, smugglers. Oh, great, great. Who's smuggling who?
Daddy, please.
Daddy, please. Daddy, please. We are in the middle of the Middle East. We are being smuggled by a priest in a hearse. Are we going to see God in hell?
Don't worry, Dad. I'm filming them.
Guys, would you just stop? This man is Ibrahim's legal father. They don't have any IDs in this village, so on his birth certificate, he is Hannah's son to be able to go to school, okay?
Does anyone want some suntan lotion?
Oh, Pamela.
Yes, please, give me.
Would you like some suntan lotion?
O güneş kremi biliyorsun?
Ha, kullanıyorum bazen.
Oh, I think we're getting there. Jessica, I see your name spelled out in cloth.
Ya Said abi, ne yazdırmışsın oraya?
Welcome to Tinne. Yani köyümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor.
Ya İngilizce yazıldığı gibi okunmaz ki.
Nasıl ola?
Yani Ali diye yazıyorsun fakat Ahmet diye okuyorsun.
Madem Ahmet'tir niye Ali yazıyorsun? Manyak mısın oğlum?
Hey güzel Allah'ım. Hey güzel ya Rabbim. Sen benim yüzümü kara çıkarma, kurban olayım. Dede, bak gelenler Amerikalıdır ha. Bak dikkatli davranasın ha. Kurban olayım.
Ha, düşmandır yani. Übeyt Mehmetoğlu Mardin, emredin. <laughs> Vallahi eskisi gibiyim o.
Yok dede yok, misafirdir misafir.
Ula hemen götün tutuştu. Şakadır, kuru şaka, merak etme.
Nasıl merak etmesin, şu haline bak hele. Ha? O dişler nedir öyle baba?
Misafir için hususidir.
Ulan geliyor, geliyorlar bak geliyorlar. Bak sakın telaş yapmayın. Sakin olun tamam. Sakın telaş yapmayın. Eğer heyecanlanırsanız böyle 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 derin nefes alın tamam. Sakın telaş, telaş arayın. Onlar gibi insan ya, onlar da bizim gibi insan, insan bunlar ya. Sakın telaş yapmayın ha.
Tövbe yarabbi. Hadi başla Muhammed.
Telaş yok.
Sen de inice Veysi.
Abisi gelmiş mi abisi?
Kız nasıl göreyim burada ben? Ulan halı nerede, halı nerede, halı nerede ya?
Halı buradadır, burada.
Getir, getir, getir halıyı getir. Said abi, sen.
Buradadır.
Bu nedir oğlum? Bu nedir? Bitti bir adım daha. Al bunu.
Merak etme oğlum, biz getirdik. Hadi.
Al buraya al. Al, tamam. Al.
Al kız.
Heh. Kırmızı değil. Neyse içinde kırmızı var tamam.
Olsun, öteden geçiyor gidelim.
Hadi. Hadi. Bak telaş yok. Sakin. Sakin. Hiçbir şey yok. Hiç. Sağ ol Hanna baba. Vallahi nur saçıyorsun.
My love, I missed you so much. So much.
İn hala in, babam bakıyor.
This is Ibrahim.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne haber lan kayınço?
Nice to meet you.
Efendim, bu da benim aile. My family. I introduce. Efendim, this is my first mother.
Your first mother. Wow.
Hoş geldiniz.
Yok baba, hatta annemi söylüyorum, seni söylememişim. Bu da this is my second mother.
Oh, second mother. Excellent.
Hoş geldiniz.
Yok baba, Rukiye annemi söylüyorum, seni dememişim.
Ay. Merhaba canım. Merhaba.
This is Fehime, Fehime.
Bu da benim ablam.
Beni niye sona bıraktınız?
Baba, onların geleneğinde adettir. Önce kadınlar söylenir. Bu da benim my father. My father.
Nice to meet you.
Ne? Memnun olmuşlar. Ha, bu da benim dedem. My grandfather, onun da father'ı. Onun da father'ı. Grandfather Übeyt.
Übeyt Mehmetoğlu, Mardin, hoş geldiniz.
Ya. No var, no var, no barış var, barış var.
40 dakika Veysi.
Jesus Christ.
Ulan adam gidiyor.
Tuttum, tuttum.